Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar e, yaptığım yeni çizim defterimi size tanıtıyorum arkadaşlar. Böyle bir resim çizmiştim arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Böyle bir resim çizdim. Bu arada arkadaşlar <laughs> içecekle devam ediyorum. Yani canım çekmesin diye ara ara içeceğim. Çok içmeyeceğim. Şöyle arkadaşlar e, böyle bir kedi şeyi var. Patisi. Çiçek tutuyor. Ben bunu arkadaşlar çok büyük diye buraya koydum aslında. Bunu önceden yaptığım bir şey. Neyse. <laughs> Koyunla alakalı. Buradan arkadaşlar ilk yerini açıyorsunuz. Böyle yaptığım çizimler. Böyle yıldız falan. Bunlar bir değişik oldu. Neyse. Sayfa geçiyor şimdi. Gözünüzü kapatın. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl, nasıl bir şey yani? Orada mı yaptın yoksa yapıştırdım mı diyorsunuz? Anlamam, e, anlamazsınız. Şöyle diyeyim arkadaşlar, ben kağıttan çiziyorum ve e, boyuyorum bazen de şunlar gibi. E, yani Pinterest'te e, çiziyorum, böyle bakıyorum. Pinterest'te böyle boyalıysa boya çiziyorum ya da istediğim kadar yapabiliyorum yani. Böyle arkadaşlar kağıtta çiziyorum, sonra bantlıyorum, sonra arkalarını yapış, yapışkan şey yapıyorum. Böyle yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu benim ilk çizimim. Güzel bence ha, tatlı. Bu böyle gidiyor arkadaşlar sırayla. Arkadaşlar bu değişik lamba. Böyle bıçaklar falan var. Ne oldu? Arkadaşlar bunun ağzı yamuk olmuş. Neyse. Hello kardeş. Bunun ne alaka burada? Neyse. Böyle arkadaşlar burası. Öbür sayfasına geçelim. Öbür sayfa burası mı? Burası değil be. Ha burası burası. Arkadaşlar böyle bir şey. Arkadaşlar bunu ablam çizdi. Ben çizmedim. <laughs> Bunun öbür her şeyi ben çizdim tabii. Benim çizim yeteneğim var. Ve resim kursuna gideceğim. Ee, şöyle Korece yazmışım <laughs> burada. Böyle bir şeyim. Sonra arkadaşlar burada böyle çizimler var. Burada burası benim en sevdiğim bölüm arkadaşlar. Bunu ben arkadaşlar ee, bayağıdır uğraşıyorum. Arkadaşım için, arkadaşım mikrofonu olduğu için ben onun için böyle bir çizim yaptım. Şurada benim imzam ne olduğunu anlamazsanız burada benim imzam. Yanında imza vardı. Ben de imza atayım dedim. Böyle arkadaşlar. Yani sen yapmadın diyenlere istiyorsan izleme yani. Sana ne yani? Belki kopya çektim, sana ne? Belki ben çizmedim, sana ne? Yine de benim sayılıyor. Zaten benim çizimim. Şöyle arkadaşlar bir pantolon. Şu, <laughs> şu anda. <laughs> Neyse şöyle bir kedicik. Kedicik. Göz şaka burada. Burada göz şakamam. Burada göz mükemmel arkadaşlar. Öyle böyle değil. Sonra böyle bir şey var. Sonra böyle.
Bunu bayağı çizdim. Şu göbüşünü yapamadım çok ama neyse. <laughs> Popo sallay. Arkadaşlar arkası ya. Arkası doğru. Şöyle arkası arkadaşlar böyle yaptım. Aslında arkadaşlar pek e, aslında bu kadar değil. Ben biraz daha çizdim. İsterseniz göstereyim. Durun. Şu kanıtlar dur. Şu kağıtlar bak mesela arkadaşlar burada üç tane şey çizdim. Bunları bantlayacaktım. Yarım kaldı. Bantlayacağım ve keseceğim arkadaşlar. Öbür e, videoda bunları kesip yapıştıracağım. Şöyle arkası boş. Şöyle koyayım arkadaşlar. Öbür videoda zaten yaparım. Arkadaşlar bunu benim e, arkadaşım çizdi. Bunu da yapıştıracağım. Ya da e, bir daha gelirse bizim eve e, arkadaşım ona veririm yani. Çıkartırım defterimden onu veririm. Arkasında bir şey yok. Hı. Aşağı böyle bir şey var. Böyle bir şey yaptım işte. Bunu da bantladım. Neyse böyle bir şey. Bunu da koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar hiç içeceğim içemedim ha. İçeyim dur. İçtim ya. Arkadaşlar bu soğuk çay. Böyle böyleydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınıza çok güzel olmuş yazmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum. İyi günler.